Selamların en güzeli olan Allah'a selamlar. Sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaseti Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşlerin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekler olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Çoromigor bölgesi Yakup köyündeyiz. El Kebîr Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Merhum Yılmaz İleri, Ethem İleri, Bursenur Çevik, Ahmet Hançer, Oğuzhan Babaoğlan, Songül Postallı, Kübra İleri, Rana Dağ, Selim Dağ, Osman Dağ, Seher Özkurt, Ahmet Demirel, Atilla Demirel, Ali Demirel, Mahani Demirel, Alin Mira Demirel, Ali Emir Demirel, Saadet Kazdal, Songül Atabey, Hazreti Hüseyin, Merhum Hacı Bilal Eryiğit, Zübeyde Eryiğit, Arzu Eryiğit, Nafiye Ertaş, Mehmet ve Emine Yılmaz, Merhum Talip Otlu, Merhum Şeref Otlu, Furkan Keman, Mehmet Ali Altanay, Rabia Emektar, Sinem Koyuncu, Elif Toprak, Sitare Toprak, Elvan Toprak, Merhum Cengiz Toprak, Merhume Tansu Toprak, Merhume Neriman Ülker, Zeynep Taş, Fatih Hamit Ünal, Merhume Hüseyin Dikmen, Merhume Besi Dikmen, Elif Ergin, Asuman Hülya Ünal, Aziz Eryiğit, Gülnaz Eryiğit, Bekir Tabur, Muhammed Ali Demirhan, Figen Özdemir, Merhum Sedat Öz, Mehmet Dikmen, Remziye Dikmen, Fatma Ceylan, Mehmet Çakı, Merhum Zekeriya Baldemir, Ayşe Baldemir, Dursun Baldemir, Sevim Nur Baldemir, merhum Dursun Ekim, Asel Güngör, Hayırsever, Rüveyda Karacan, Işıl Çörtük, Ümit Uyanık, Rana Mahmudova. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Rahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyake na'budu ve iyyake nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal mustakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Jore. Amin. Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.